İş ve enerji arasındaki ilişkiyi inceledikten sonra şimdi de enerjinin korunumunu inceleyelim. Evrendeki enerji miktarı sabittir. Enerjiler birbirlerine dönüşse bile toplamdaki enerji miktarı değişmez. Buna enerjinin korunumu diyoruz. Örneğin bu dönüşümle ilgili şekildeki örneğimize bakalım. Görüldüğü gibi barajın arkasında belirli bir miktar su depo edilmiş. Bu suyun şu anda yere göre bir potansiyel enerjisi var. Barajın kapakçıkları açılıp da su yukarıdan aşağıya düşürüldüğünde bu kinetik enerjiye dönüşecek ve orada bulunmakta olan bir türbüne çarparak türbünün dönmesine sebep olacak. Yani burada aslında su aşağıya doğru düşerken kinetik enerji türlerinden öteleme kinetik enerjisine dönüşmüştü. Daha sonra türbüne çarptığında e, burada dönerek dönme kinetik enerjisine dönüştü. Daha sonrasında bu türbün e, belirli bir mıknatıslı bölgede döndüğünden dolayı oradaki çeşitli yöntemlerle elektrik enerjisi elde edilir ve dolayısıyla suyun potansiyel enerjisi elektrik enerjisine dönüştürülmüş olur. Daha sonra biz bu elektrik enerjisini evlerimizde çeşitli elektrikli aletlere bağlayarak elektrik enerjisini ışık enerjisine ya da elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirmemiz mümkün. Peki buradaki suyun potansiyel enerjisinin tamamı acaba evimize kadar kayıpsız bir şekilde iletildi mi? Hayır, tabii ki gerçek hayatta bu mümkün değil. E, arada sürtünmelere mutlaka enerji harcanmış olmalı. Fakat bu sürtünmelere harcanan enerji de yine doğadaki toplam enerjinin kaybolması anlamına gelmez. Bu da yine ısı enerjisine çevrilmiştir ve açığa çıktığı yerdeki maddesel ortamın sıcaklığını arttıracak şekilde ısı enerjisi olarak onlara geçmiştir.
Enerjinin birbirine dönüşümüyle ilgili bu videomuzda görüldüğü gibi dönme kinetik enerjisi, öteleme kinetik enerjisine, o potansiyel enerjiye ve daha sonra görüldüğü gibi tekrar dönme kinetik enerjisine dönüşüyor. Burada sıvının kaybettiği potansiyel enerji kinetik enerjiye ve o tekrar dönme kinetik enerjisine dönüştü. Burada potansiyel enerji dönme kinetik enerjisine ve tekrar burada da görüldüğü gibi bir atış hareketinde potansiyel enerji tekrar kinetik enerjiye ve tekrar e, potansiyele ve tekrar dönme enerjisine çevrildi. Sıvının yine yüksekten aşağıya doğru gelirken kaybettiği potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüştü.
Burada sesin taşıdığı dalga enerjisi görüldüğü gibi titreşimler yoluyla kinetik enerjiye ve daha sonra da oradan dönme kinetik enerjisi ve potansiyel enerjiden kinetik enerjiye dönüştü.
Şimdi biz burada mekanik enerjinin korunumunu inceleyeceğiz. Mekanik enerji bir sistemdeki kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıdır. Ee, ve bu enerji sürtünmeli olmayan ortamlarda ve dışarıdan bir kuvvetin iş yapmadığı sistemlerde korunur. Örneğin burada şeklimizi incelersek K noktasından M kütleli bir cismi serbest bırakıyoruz. Görüldüğü gibi bu cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L ve M noktalarından geçiyor. Burada sürtünme önemsiz ve dışarıdan bir kuvvet iş yapmıyor. Buradaki dışarıdan bir kuvvet kelimesine dikkat edelim. Yani aslında burada cisme etki eden net kuvvet sıfır değil. Tabii ki ağırlığı var ve ağırlığından dolayı bir iş yapılıyor. Fakat bu dışarıdan bir kuvvet değil. Çünkü sistemin içinde zaten bulunan bir kuvvet. Burada dışarıdan bir kuvvet denildiğinde kastedilen şudur. Yani eğer bu cismin şekildeki gibi arkasından bir F kuvveti hareket boyunca ittiriyorsa bu F kuvveti dışarıdan bir kuvvettir. Bunun dışındaki sistemin içindeki kuvvetleri o kuvvetlerden saymıyoruz. Dolayısıyla mekanik enerji korunuyor. Yani mesela burada M kütleli cismin başlangıçta bulunduğu konumdaki toplam enerjisini incelersek kinetik enerjisi hızı sıfır olduğu için sıfır. Fakat yerden belirli bir yüksekliği olduğu için şu anda cismin K'daki toplam enerjisi e, M G H kadardır. Çünkü sadece potansiyel enerjisi var. Diğer taraftan cismimiz L'ye indiğinde L noktasında da tam yer hizasına geldiğinden dolayı cismin potansiyel enerjisi yok. Fakat bu sefer de hızının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada hızından dolayı sahip olduğu enerji bir bölü iki M V birin karesi olacaktır. Ve burada toplam enerji korunduğu için biz buradaki enerjisini görüldüğü gibi bu enerjisini eşitleyebiliriz. Diğer taraftan cisim M noktasına geldiğinde de yerden hem yüksekliği var, görüldüğü gibi H üssü kadar, hem de bir V iki hızına sahip. Dolayısıyla M noktasındaki toplam enerjisi potansiyel enerjisi ile kinetik enerjisinin toplamı olacaktır. Yani bunu da yazarsak eğer M G H üssü artı bir bölü iki M V iki kare şeklinde yazılabilir. Biz aynı şekilde bunu da şekildeki gibi diğerlerine eşitleyebiliriz. Bu şekilde denklemler yazarak mekanik enerjinin korunumundan faydalanıp olayın başını ve bizden istenilen durumu inceleyerek e, bize verilenlerden faydalanarak bizden istenileni bulmamız mümkün. Mekanik enerjinin korunması ile ilgili düşmekte olan şekildeki cismimizi inceleyelim. Bu cismin hareketi boyunca herhangi bir noktadaki toplam enerjisinin değeri sabittir. O zaman şöyle bir inceleme yapalım. Cismin kinetik enerjisi Cismin potansiyel enerjisi şekildeki gibi yazılsın. Daha sonra buraya da toplam enerjisini yazalım. Şimdi K noktasındayken cismimizi inceleyelim. K noktasında cismin hızı sıfır olduğu için kinetik enerjisi sıfır. Yerden iki H kadar yükseklikte olduğu için potansiyel enerjisi de iki M G H'tır. Dolayısıyla ikisinin toplamı, yani toplam enerjisinin iki M G H olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi cismimiz L noktasına indiğindeki duruma bakalım. L noktasına indiğinde toplam enerji korunacak. Yani yine iki M G H kadar olmalı. Ee, burada L noktasında cismin yerden yüksekliği H olduğundan dolayı potansiyel enerjisi M G H'tır. Ee, dolayısıyla şimdi toplamın iki M G H çıkması için kinetik enerjisinin değerinin M G H olduğunu söyleyebiliriz. Görüldüğü gibi toplamın sabit kalması mantığından bizden istenilen herhangi bir yerdeki diğer enerjisini hesaplamak mümkün. Burada neden L'deki kinetik enerjisi M G H kadar çıkmıştır? Çünkü cisim K'dan L'ye kadar indiğinde H kadar aşağıya inmiş. Dolayısıyla M G H kadar potansiyel enerji kaybetmiştir. Kaybettiği bu potansiyel enerji bu sistemde kinetik enerjiye dönüşmüştür. Cisim yere düştüğünde de yere bir V hızıyla çarpacağından dolayı bir kinetik enerjisi olacak. Fakat yere geldiği için artık potansiyel enerjisi olmayacaktır. Yerde bulunduğu durumda potansiyel enerjisi sıfır. Toplam enerjisinin daima iki M G H olması gerekiyor. Dolayısıyla kinetik enerjisinin değeri de iki M G H olmalıdır. Buna göre son durumda cisim için şunu söyleyebiliriz. Cisim K'dan yere geldiğinde iki H kadar aşağıya düştüğünden dolayı iki M G H'lık potansiyel enerji kaybetmiş ve kaybettiği bu iki M G H'lık potansiyel enerji görüldüğü gibi iki M G H'lık kinetik enerjiye dönüşmüştür. Sürtünmenin olmadığı ve dışarıdan herhangi bir kuvvetin iş yapmadığı sistemlerde e, sistemin mekanik enerjisinin korunduğunu söylemiştik. E, şimdi bununla ilgili karşımıza çıkabilecek bazı durumlar var. Böyle toplam enerjinin, mekanik enerjinin e, korunduğu düzeneklerde, örneğin şekildeki sürtünmesiz rayda, eğer biz M kütle bir cismi şekildeki gibi serbest bırakırsak, burada cisim hareket edecek. Bir süre sonra buradan bir V hızıyla maksimum hızda geçtikten sonra şekildeki gibi yavaşlamaya başlayacak ve e, aynı hizaya geldiğinde yine duracak. Oradan geri döndüğünde buradan yine aynı V hızıyla geçip tekrar ilk bırakıldığı yere çıkacak ve bu hareket sonsuza kadar devam edecektir. E, burada mekanik enerji korunduğundan dolayı olay bu şekilde gerçekleşmektedir. Şimdi biz burada şunu soralım. Cismimiz geri döndükten sonra tekrar hareketine başlamadan önce yolun şu bölümünü kesip attığımızı düşünelim. Acaba buradan şekildeki gibi fırlayan cisim bundan sonra nasıl bir yörünge izler? Şimdiki interaktif sorumuz bununla ilgili. Görüldüğü gibi cismi belirli bir yatay yükseklikten serbest bırakacağız. Cismimiz bu rayda şekildeki gibi geldikten sonra fırlayacak. Acaba izleyeceği yörünge ne olur? Ee, buna bakalım. Burada çoğu arkadaşın verdiği cevap cismimizin bu yörüngeyi izleyip Buradaki yatay seviyeye çıkacağı şeklindedir. Burada çünkü biraz önceki durumla bunu karıştırarak e, cismin enerjisi korunduğundan dolayı e, yine aynı yatay seviyeye çıkacağını söylüyorlar. Fakat burada şöyle bir durum söz konusu. Cisim bu yatay yörüngeye çıktığında hızı sıfır değildir. Görüldüğü gibi burada bırakıldığında hızı sıfırdı. Fakat buradan geçerken hızı sıfır olmaz. Neden? Çünkü bu bir eğik atış yörüngesidir. Dolayısıyla eğer siz e, bu seviyeye çıktığını söylerseniz buradan bir V hızıyla da geçtiğini kabul etmek zorundasınız. E, bu durumda hemen ilk enerji ile son enerjiyi kıyaslarsak başlangıçta yerden yükseklikten dolayı potansiyel var. Aynı yükseklikte olduğu için aynı potansiyel var. Fakat burada kinetik enerjisi yokken şimdi burada kinetik enerjisi var. E, dolayısıyla bu kinetik enerjinin nereden geldiğini açıklayamazsınız. Bu durumda da cevabımız tabii ki yanlış olur. Peki acaba biz bu sistemde şekildeki cismi serbest bırakırsak izleyeceği yörünge nasıl olur? Şimdi bunu animasyonumuzda görelim. Görüldüğü gibi cismimiz buradan fırladıktan sonra yatay seviyenin biraz altından geçiyor. Peki neden aynı yüksekliğe çıkamadı? Çünkü eğik atış yörüngesi izlediğinden dolayı en üst noktadan geçerken bir V hızı, yani bir kinetik enerjisi olmalı. Bu kinetik enerji peki nereden geldi? Cisim bulunduğu seviyenin görüldüğü gibi H kadar altından geçtiğinden dolayı kaybettiği o potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşmüş olmalıdır. Dolayısıyla cismin izleyeceği yörünge şekilde görüldüğü gibi olur. Mekanik enerjinin korunumuna güzel bir örnek olarak şekildeki sistemimizde verebiliriz. Burada şunu soruyoruz. M kütleli bir cisim H yüksekliğinden serbest bırakıldığında acaba buradaki esnek yayı maksimum ne kadar sıkıştırabilir? Buradaki e, sistemde sürtünmemiz de yok. Dolayısıyla toplam enerji korunmalı. Şimdi biz M kütleli cismi buradan serbest bırakırsak eğer e, cismimizi ilk bıraktığımız anda toplam enerjisi E bir eşittir. Kinetiği yok, görüldüğü gibi hızı sıfır. Sadece yerden yüksekliğinden dolayı M G H olacak. Başka bir enerjisi de yok. Dolayısıyla toplam enerji M G H kadar. Yayı maksimum sıkıştırdığında diyelim ki x kadar sıkıştırmış olsun. Bu durumda x kadar sıkıştığında yay, eğer bu maksimum sıkışma miktarıysa artık cismin hızının sıfır olmuş olması gerekir. Çünkü cisim neden daha çok artık yayı sıkıştıramıyor? Çünkü enerjisi bitti, tüm enerjisini yaya aktardığı için olmalı. Dolayısıyla yayın maksimum sıkıştığı durum cismin de aynı zamanda durduğu durumdur. Bu durumda sistemdeki toplam enerji sadece x kadar sıkışmış yayda depolanan potansiyel enerjidir. Onun da bir bölü iki kx kareye eşit olduğunu biliyoruz. Toplam enerji korunduğundan dolayı bunun ikisini birbirlerine eşitlersek E bir yani M G H eşittir E iki yani bir bölü iki K X kare şeklinde yazarak buradaki e, yükseklikten dolayı olan potansiyel enerjinin e, yaydan dolayı olan bir bölü iki K X kareye dönüştüğünü söyleyebiliriz. Burada kesinlikle şu işlemleri yapmamıza gerek yok. Bazı arkadaşlar soruyu çözerken önce cismin L'ye indiğindeki hızını bulmaya çalışıyor. Yani M G H'ı bir bölü iki M V kareye çeviriyor.
Daha sonra bu bir bölü iki M V kareyi e, yayda depo edilen enerjiye dönüştürüyor. Bu şekilde e, aradaki işlemleri yapmamıza gerek yok. Çünkü enerji konusunun en güzel tarafı olayın sadece başına ve sonuna baktırması. Yani bunun ikisine bakarak soruyu çözebiliriz. Aradaki değerler bize sorulmadıkça onlarla ilgilenmemize gerek yok. Buna göre şimdi animasyonumuzu eğer oynatırsak şekilde görüldüğü gibi cismimiz hızlandı. Yaya çarptı ve yayı maksimum görüldüğü gibi x kadar sıkıştırdı ve yayı sıkıştırdığında da artık cisim durdu, tüm enerjisini yaya aktarmış oldu. Eğer bu sistemde sürtünme yoksa toplam mekanik enerji korunmuş olmalıdır. Dolayısıyla yay tekrar cismi ittirdiğinde cisim hareket ederek tekrar ilk bırakıldığı yere çıkabilmelidir. Şimdi tekrar yayın cismi ittirmesine bakarsak görüldüğü gibi cisim tekrar ilk bırakıldığı yüksekliğe çıkmakta ve orada durmaktadır. Tabi burada durmayacak, tekrar hareketine devam edecek ve bu döngü sonsuza kadar gidecektir. Yani biraz önceki şekilde de gösterdiğimiz gibi burada enerji korunduğundan bu olay da sonsuza kadar devam eder.